Timuçin, bana şans dile.
Niye?
Allah'ın izni, peygamberin kavliyle Adnan'la olan ilişkimizi Adnan şu tuzluğu uzatır mısın aşamasından Adnoş nerede yüzük aşamasına getireceğim.
Peki ona benim annem olmadığını ne zaman söyleyeceksin?
İlişkimizi Adnan kapa çeneni aşamasına getirdiğim zaman. Yani onu kendime aşık edip parmağımda oynatma kıvamına getirdiğim zaman.
Teyze, siz evlenirseniz ben yandım. Bu Merve taktı bana kafayı. Her gün 10 defa arıyor.
Ay merak etme tatlım. Evlendiğimiz zaman ilk iş Merve'yi yatılı okula yatıracağım.
Güzel.
Ne güzel. Kıyafetin. <laughs> Kıyafetin çok güzel değil mi Timuçin?
Ne? Ha? Evet anne, kıyafeti çok güzel. Değil mi anne?
Bana değil annene soracaksın.
Neyi soracağım?
<laughs> Kıyafetinin güzelliği karşısında çocuğun dili tutuldu tabii. Bu ne şıklık abla. Dur tahmin edeyim. Eniştem hani o test sorularındaki soruları doğru cevaplayamadığı için ezildi tabii adamcağız. O yüzden seni yemeğe götürüp gönlünü alacak değil mi?
Sorma, beni delirtmek üzere.
Evet, hazır mı benim en sevdiği renk eflatun olan sevgili karım? En sevdiği restoran Gölbaşı restorana gitmeye. Şimdi ben hemen gidip otomobili ısıtıyorum çünkü biliyorum ki benim karımın en nefret ettiği şey üşümek. Ve hemen susuyorum çünkü biliyorum ki benim karımın en nefret ettiği ikinci şey geç kalmak.
Abla, senin en sevdiğin restoran Deniz Kızı değil mi?
Öyle. Ayrıca en sevdiğim renk de siyah. Hayırdır asıl sen böyle pek afillisin? Müstakbel eniştemizde bir program mı var yoksa yine?
Olmaz mı? Adnan'dır. İyi insan lafının üstüne telefon eder.
Hadi sana iyi eğlenceler.
Alo, söyle Adnancığım.
Arzu? Ya bir aksilik oldu Arzu. Biraz önce Merve'nin bakıcısı aradı, gelemeyecekmiş. Ya. Ama Merve'nin aklına çok güzel bir fikir geldi. Ben Merve'yi size bırakayım, Timuçin'le birlikte oynarlar. Ne de olsa bakıcı da var.
Olur tabii, olur da şey oldu. Bizim bakıcı tutuklandı. <laughs> Mutfakta gizli gizli sahte para basıyormuş.
Yapma ya. O zaman ne yapalım, demek ki çocuklar da bizimle birlikte gelecekler.
Çocuklar mı? Bizimle mi gelecek?
Ne?
Tamam. Tamam oldu. Deniz Kızı restoranda görüşürüz.
Timuçin.
Hayatta gelmem. Ben biliyorum başıma gelecekleri. Siz Adnan'la evlenirken arada bizim nişan törenimizi de yaparsınız. Daha 14 yaşında 5 senelik evli. Karısının sancağını iteleyen bir adam olacağım. Hem bu kız şimdi 5 çocuk da ister. Yok, mümkün değil.
Peki, sen bilirsin. Ben de abajürü senin parçaladığını annene söylerim.
Hangi abajuru?
İşte bunu. Eğer şimdi yukarı çıkıp hazırlanmazsan bu vazoyu kırdığını da annene söylerim.